Oy. Oy. Tövbe bismillah. Tövbe bismillah. Kız bu ne hal?
Kız bu ne hal?
Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol.
Aklıma mukayyet ol ya Rabbim.
Oy. Kız aynı ben olmuşsun.
Kız olmuş muyum?
Kız aynı ben.
İyi o zaman. Hazır mısınız?
Daha hazır sayılırım.
Hadi gidelim.
Tamam gidelim.
Sultan Hanım? Sultan Hanım?
Ömer Bey, ne oldu, düştünüz mü?
Yok. Yattım.
Taşa mı?
Sayılır. Sizin yastıkların taştan bir farkı yok.
Ee, yastıktan olmamıştır o Ömer Bey. Ee, siz ters yatmışsınızdır.
Ben her zamanki gibi yattım Sultan Hanım. Pardon, Tijen Hanım. Geceden beri kıpırdayamıyorum. Doktorumu arayacağım.
Sonunda sakatladın adamı. Ben şimdi onu tedavi ederim Sultan Hanım. Buyurun. Ömer Bey, e, doktoru aramanıza hiç gerek yok. E, şimdi hastaneye gideceksiniz, ilaçtı, filmdi filan bir sürü iş. Bir de e, Kur'an derde kalacaksınız, e, daha çok üşüteceksiniz, ağrınız daha fazla olacak. Boş verin siz doktoru. Benim bildiğim çok iyi bir tarif var.
Gerek yok efendim. Sağ olun.
Ömer Beyciğim, şimdi kimyasallara, radyasyona filan ne gerek var? Anadolu'nun bağrında yetişen bitkilerden ben size öyle bir merhem hazırlayacağım ki ağrınız şıp diye geçecek.
Koca karı ilacı olmasın.
Çok rica edeceğim Ömer Beyciğim. Herhalde büyüklerimizin, eskilerimizin bildiği bir durum vardır değil mi? Siz şimdi lütfen şöyle oturun. Oturun, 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 oturun. Hmm. Ben şimdi geleneksel anam babam usulü bir terkip hazırlayacağım ve geleceğim.
Dünür. Kız hani Ömer Bey'e terkip hazırlayacaksın ya. Biraz da bana versene, boynum ağrıyor.
Sultan Hanım, zaten o terkibi siz hazırlayacaksınız. Kendinize de sürüverirsiniz.
Ne? Kız ben öyle şey bilmeyeyim.
Siz, siz bilmeyeceksiniz. Oh, kim bilir sizde ne cevherler vardır. Elleriniz nasıl marifetlidir.
Yani gerçi bir, bir kere bizim Osman'a hazırlamıştım ama kız o başka, Ömer Bey'in durumu başka.
Niye başka olsun Sultan Hanım? Bakın yastık yüzünden adamı sakatladık. E şimdi gönlünü almam lazım değil mi onun? Yoksa bu ilişki biter. Yoksa siz bunun katili mi olmak istersiniz?
Katil olmak istemeyeyim.
O zaman yürüyün.
Bir kaşık zeytinyağı. Bir, sonra da zencefilden bir cimcik ha.
Ee, zencefil, zencefil hangisiydi? Bu muydu? Bu. Evet evet bu, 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 bu buldum. Bu, bundan bir cincik.
Buldun mu ha? Koy koy.
Ha, koydum, koydum bir cincik.
Tijen Hanım, iyi misiniz?
Yok ben Sultan. Ömer Bey, ben buradayım.
Ah, pardon. Her şey yolunda mı?
Cıllık gibi yolunda.
Cılık?
Cincik.
Cincik dedim, cin, cincikciğim. Ee, Sultan Hanımcığım, e, ahiretliyim. Bunları yapabilmem için bana her şeyi hazırladınız değil mi?
Tamam, neyse. Size kolay gelsin.
Ee, teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Sultan Hanım, bir an önce şunu organize edelim. Vallahi bu adamın durumu gittikçe kötüleşiyor.
Aa kız unuttum. Bir de kedi otundan bir cimcik de ondan ha.
Ha, işte bu. Bunu, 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 bu kedi otunu bu şekilde böyle. Yeter, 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 gayet güzel. Karıştıralım.
Kız bunun renginde bir şey var ha.
Koy bakalım.
Yok kız kokusu da doğru gibi acaba biliyor musun?
Olmuştur, olmuştur. Ay, çok güzel oldu.
Bence bir garip kokuyor ama.
İşte geleneksel ağrı kesicimiz. Bunu boynunuza yedirerek sürün. Bakın ağrınız nasıl şıp diye kesilecek. Sürün sürün. Evet. Şimdi o bölgeyi ısıtmamız gerekiyor.
Nasıl olacak?
E şöyle olacak. Makinemizi prize taktık.
Kız dün kağıtlar şey. Dur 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 dünür dursana.
Makinemizi o bölgeye doğru tutuyoruz.
Kız bana bak.
Hı.
Bana niye kaşınıyor?
Bilmem niye ki ne?
Zencefil çok mu attın sen?
Zencefil mi? Zerdeçal değil miydi o ayol? Bir, bir, bir cimcik attım işte.
Allah zerdeçal mı attın? Ay, bana senin şu cimcik ne kadar oluyor, ne kadar attın bakayım?
Ama ne bileyim ben işte bir çorba kaşığı koydum.
Allah anam ne yaptın kız lan?
Ne yaptım ben?
Kız bu adama bak, adama bak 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 bak.
Sultan Hanım bu adama bir şeyler oluyor.
Kız değişiyor değişiyor. Allah bak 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 bak. Oo oo oo.